Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün yeni bir sunucu tanıtım videosuyla karşınızdayız. Yanımda Murat var, sunucunun sahibi. Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler sunucuyu tanıtacağız. Güzel bir sunucu, oyun fizikleriyle ön plana çıkan bir sunucu bana göre. Hani böyle zıplarken, arabayı binerken olsun dikkatimi çekti. Onları göstereceğim. Sunucu hakkındaki bütün bilgileri de açıklama kısmına koyacağım. IP'si ve Discord adresi açıklama kısmında olacak. Oradan gelebilirsiniz. Direkt şöyle F1'den başlayalım. F1'de arkadaşlar sunucu hakkında bilgiler var. Ve çoğu şey hakkında bilgi var burada. Zaten burayı okuyarak öğrenebilirsiniz. F2 rapor çağırma, F3 birlik, F4 de eğer bilgisayarınız kasıyorsa şey araçları, yamalı olan araçları, modlu olan araçları daha doğrusu buradan kapatabiliyorsunuz. Devre dışı yapabiliyorsunuz. Bu sefer de FPS'iniz düşmüyor. Bilginiz olsun. Şöyle devam edelim. F11'de göstereyim. F11'de de şöyle bir harita karşımıza çıkıyor. Sade ve güzel. Sol altta telsiz modu, normal konuşma modu, fısıldı gibi şeyler gözüküyor zaten, sol alta bakarsanız görürsünüz. Sağ altta gerçek saat yazıyor. Bu çok güzel bir şey. Paranız yazıyor ve zırhınız, yemek şeyiniz yazıyor. Onun dışında Murat yavaştan başlayalım. Slash market yok, dikkatimi çekti.
Şu şekilde donate satmama amaçlı yaptık. Çünkü donate bildiğimiz god yapıyor adamı gibisinden.
Anladım. Şimdi yavaştan başlayacağız beyler. Şöyle arabaya binelim. Bak, arabaya binme fiziğini gördünüz. Bu arada kemer neyle kapat şey oluyordu?
Nokta tuşuyla.
Nokta. Aynen.
Evet.
Tamamdır.
Şimdi öncelikle size bir araç parçalama mesleğini göstereyim.
Tamamdır. Bu arada beyler sunucu sesli medium değil mi? Medium'a dönecek.
Evet.
Bu akşam medium'a dönecek sunucu. Yani siz büyük ihtimalle video izlediğinizde medium olmuş olur. Sunucu medium olacak. Sesli bir sunucu. Şu anda 20 kişi çekiyor beyler. Ve sunucu öyle daha yeni açılmış bir sunucu değil. Yani gelip burada emek harcayabilirsiniz. Bazıları diyor abi gidiyoruz sonra 2 gün sonra sunucu kapanıyor. Bu sunucu beyler aylardır açık. Ben Murat'la konuştum. Yani kapanma riski yok. Zaten şu an 20 kişi çekiyor. Gelip görebilirsiniz. Şimdi buraya geldik. Ne yapıyoruz? Araç parça toplamıyoruz.
Aynen. Bunu yazıyoruz. Şu an ben polislere bildirim geçtim. Polisler gelmeyecek. Bu sistemi başlattığınız an polisler buraya akın akın gelmeye başlıyor.
Tamam, şu an yazdım. Topluyorum herhalde şu an.
Aynen öyle.
Şu an polise bildirim gitti mi?
Aynen. Şu an polise bildirim gitti.
Evet, aldım şu an yerden bir adet.
Evet.
Şimdi bunun rolsü olarak şey var. Bunun alıcısı var. Onu bulduğun zaman oyunda çok yüksek bir miktardan alıyor. Ama yaklaşık olarak bunun kuralı 10 dakika sonra gelme. Polislere bildirim gittikten 10 dakikasını saymaya başlıyor adam. 10 dakika sonra geliyor ve şeyini yapıyor. Baskını yapıyor 10 dakika sonra.
Anladım. Beyler GTA 5'teki sistemle neredeyse birebir aynı. GTA 5'te böyle bir sistem var. Araç parçalatma sistemi. Ve bu sistem solo sunucuda yoktur. Bilginiz olsun. Çünkü hani o sunucu bu sunucuya gidiyoruz derken her dakika göremiyorum yani. Bu sunucuda gördüm. Neredeyse ilk diyebilirim. Onun dışında sunucu çete ağırlıklı mı yoksa mafya ağırlıklı mı onu sorayım Murat.
Şu anlık mafya ağırlıklı ama çetelere alımımız var. Şu an silah baronluğu, ana baronluk, uyuşturucu baronluğu boş.
Aynen.
RSPD kadrosu yok.
Alım var mı peki?
Tamamen boş bir sunucu. Alım var evet.
Tamam.
Alım şartlarını geldikleri zaman ailelerle konuşuruz.
Arkadaşlar ekibinizle geldiğiniz zaman Murat'la konuşabilirsiniz. Discord adreslerini zaten açıklama kısmına koyacağım. Şu an map'leri gösterebiliriz. Sol tarafta güzel bir map var. Belediye binası değişmiş. Güzel bir map gelmiş. Şuradan su geçmiyor normalde. Oradan su geçmiş. İnelim.
Şöyle bir sistem göstereyim size. Burada bir IKEA sistemi var. Buyurun.
İki sistem var. Girdik içeri bakalım. Hop.
Set Bey'den gidiyoruz, şey alıyoruz.
Takıldım ben. Tamam geldim.
Buradan mobilya, eşya falan alıyoruz.
Burada mesela beyler yazıyor masa takımı. Bak şimdi. Masa takımı, lamba, kumar masası, koltuk. Burada fiyatları da yazıyor. Bunu alıyor. Bak, ne alalım mesela? Dolap aldım. Masa takımı da aldım. Şimdi bunu nereye?
Tamam, hiç dışarı çıkmadan buraya koyalım isterseniz.
Tamam.
Envanterinizden I'ya basıp sürüklerseniz masa oraya koyulmuş oluyor otomatik olarak. Ve serverdaki bana mı verdiniz?
Sana verdim.
Tamam.
Yanlışlıkla. Beyler şöyle bir tane daha alıp göstereyim. Bir tane daha göstereyim. Mesela geldim. Tıkladım. Dolap dedim. Dolaba tıkladım, aldım. Envantere gelmiş oluyor. I'ya bastım. Gördüğünüz gibi çantanızda gelmiş oluyor. Buraya alıp sürükleyip bırakınca hop, böylece kendi evinizde kurabiliyorsunuz. Yani kendi evinizde dekorasyon şeyi siz yapabiliyorsunuz. Aksesuarlarla etrafı koyabiliyorsunuz beyler. Dediğim gibi IKEA gibi böyle bir sistem var. Gelip buradan alabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olduk. Dolabından tut masasına kadar, lambasına kadar her şeyi koyabiliyorsunuz abi. Şimdi rol map'leri var dedim Murat. İstersen bir onları gösterelim. Ben arabaya bindim.
Tamam, çekiyorum ben seni.
Tamamdır şey.
Güzel. Şu burada banka mı burası?
Evet, 5M'deki olan bankanın aynısı.
Oo, GTA 5'teki diyorsun.
Evet.
Beyler gördüğünüz gibi normal bildiğimiz MTA'daki banka değil. Evet Murat, sendeyiz.
Bunda bir hack sistemi var. Buyurun siz hack'i başlatın, ben polislere gene bildirimimi geçeceğim. Gelmeyecekler.
Tamam, aşağı iniyoruz değil mi?
Aynen.
Geliyorum.
Siz buradan başlatın.
Ne yazıyoruz? Ah, hack başla yazıyor.
Önünüze çıkması gerekiyor.
Hack basla yazıyoruz beyler. Şu an 4 polis olması gerekiyor. Sunucuda 2 tane var şu an. Yanlış görmüyorsam.
3 tane var. Güneşçim, polis faction'da geçer misin? Ben de size bir silah vereyim. Silahsız da soyamazsınız orayı. Hata verir.
Tamamdır. Beyler burayı da göstermiş olacağız. Burası da güzel bir sistem. Buraya ekip halinde soyabilirsiniz. Verdim mi silahı?
Biz verdim şu an. Deneyin.
Evet, deniyorum. Aynen, şu an Colt veya AK olması lazım veya Tec 9 diyor. Ha, elime almam lazım.
Tamam.
Elime almam lazım. Ha, okey, güzel. Şu an beyler soyuyoruz. Alt tarafta gördüğünüz gibi bar doluyor. Bu arada da polislere bildirim gidiyor galiba. Yanlış ya, değil mi?
Hı hı.
Şu an polise mesela bildirim gitti. Altta da bar doluyor beyler. Buradan polis gelirse çatışabiliyorsunuz. Burayı ekip halinde yapmanız daha doğru olur.
Şimdi burayı açıyoruz. Burayı açtıktan sonra gene bir sistem daha var orada. O 2,5 dakika sürüyor. Onu hiç beklemeyelim. Başka sisteme çekeyim ben size.
Tamamdır. Çek beni direkt. Burası böyle arkadaşlar. Hop, mermiyi de sıktık. Ne mesleğiydi bu?
Kuşburnu topluyorsunuz burada.
Ha, kuş burnunu topluyoruz. Ne yapıyoruz burada şimdi? Ne yazıyoruz?
Kuşburnu topla.
Beyler kuş burnunu topla yazarak başladık şu an. Gördüğünüz gibi chatte yazdım. Şu anda başladık toplamaya. Bu arada bankadan alttan kalma bar o yük doluyor. Şu an bir adet kuş burnu toplanın diyor. Ne yapıyoruz bunu şimdi?
Şimdi onu ben size çekiyorum. F11'de bu arada bu tüm map'lerin şeyi var.
Evet.
Meslek yerlerinin üstünde bir şeyler var.
Evet.
Oradan bulabilirsiniz. Ben sizi çekiyorum onu satacağınız yere.
Tamam, çek. Tamamdır. F11'de sağ alt tarafı görüyorsunuz zaten beyler. Sunucu şu an
Şu içeride satacağımız yer var.
buraya ne yazıyoruz? Şurada yazıyor sat.
Hop sattık beyler. 5K para geldi. Temiz para geldi. Hani bu mesleği yapabilirsiniz. Güzel meslek, iyi para geldi. Şu an sunucuda 21 kişi var. Çok iyi bir sayı. Gösterdiğimiz gibi sunucu hani alımlar açık. Grove'undan tut mafyasına kadar ekibinize gelip oynayabilirsiniz. Daha başka rol ortamları varsa gösteririm Murat, direkt çek beni. Grove falan varsa eğer. Mesela
Şu an bir bakayım hemen.
bak sen o sıra ben burada bir donate yer var. Donate derken yani rol çevirecek map var. Gördüğünüz gibi burada galeri tarzında bir yer yapmışlar. Şuradan çıkarsam göstereceğim. Sunucu güzel beyler. Bol bol rol yapabileceğiniz mekanlar mevcut. Gördüğünüz gibi burada galeri tarzında bir yer var. Şurayı da göstereceğim. İçerisi böyle. Burada role girebiliyorsunuz. Arabanızı satabiliyorsunuz. Şuraya gidelim. Şurada bir Tofaş var.
Hatta şöyle yapalım mı? Şu an bir çatışma var. Polis bir yere basmış ve OG Bell koruyor. Çekeyim sizi. Burada saklanalım.
Tamamdır. Oo. Şu an polis baskın attı değil mi? Yanlış görmüyorsam.
Evet, polis baskın attı buraya. Galiba kazanan taraf bu taraf. Biz çok yaklaşmayalım. Sonra biz de araya gitmeyelim.
Evet, sonra bize ineriz.
Şöyle kenardan gidip bakalım ya.
Vallahi inersek de bir gidelim o tarafa. Rol var orada, rol çeviriyorlar. Tam girmeyelim, rolünü bozmayalım arkadaşlar ama şöyle uzaktan.
Yok.
Uzaktan şöyle gösterebilirsem. Vuracaklar galiba, bir silah tuttular da.
İçeriden bana sıktılar da. Bunlar kim lan?
Yok yok, biz yokuz.
Tamam.
Görme bizi, görme, devam et.
Ne yapıyorsun? <laughs> Öldüm.
Videodayız, videodayız.
<laughs> Beyler gördüğünüz gibi rol döndür, rol ortamında göstermiş olduk. Sunucu hakkında bilgiler, aşağı düştüm. Sunucu hakkında bütün bilgiler açıklama kısmına koyacağım. Evet Murat, başka demek istediğin hani bir şeyler.
Başka demek istediğim bir şey yok. Senin ekleyeceğin varsa ekleyelim. Yani sunucu kaliteli. Tek eksiğimiz olarak ben radarı görüyorum şu an. O radarı da eklediğimiz zaman rolsel olarak hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu kadar.
Beyler ya sunucuda daha önce görmediğiniz sistemler var. Banka soyma sistemi gibi, araç parçası sistemi gibi. Yani bunlar diğer sunucularda cidden yok. Hani gidiyoruz, görüyoruz, oynuyoruz. Özellikle banka GTA 5'teki o sistemi koymuşlar. Cidden güzel olmuş. Araç parçası toplama o da güzel olmuş. Polislere bilgi gidiyor. Devamlı bir role giriyorsunuz. İllegaller için cidden çok iyi ve sunucunun en önemli şeyi de şu. Sunucu açılalı bayağı oldu. Yani öyle direkt kapanacak sunucu değil, kapanmayacak. Yani sunucu gelip oynayabilirsiniz. Sunucu 21 kişi çekiyor ve alımlar açık. Gelip Grove, PD, ne bileyim mafya aileleri olabilirsiniz.
Veya oluşturabilirsiniz. Alımlar açık. Daha demin de Murat'ın dediği gibi gelip ekip halinde oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına zaten koyacağım. Sunucu bu akşam müdüme dönecek. Değil mi Murat?
Aynen.
Sunucuda beyler donate yok. Bu yandan da güzel, parayı veren düdüğü çalmıyor yani. Herkes eşit. Gördüğünüz gibi sunucuda Tofaş da var. Gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sunucu güzel. Açıkçası tavsiye eder misin dersen tavsiye ederim. Zaten cidden oyun fizikleri güzel. Hani arabaya binme olsun, zıplama olsun. Oyun fizikleri güzel. Panelleri de gösterdik size. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Murat, teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Eğer bir şey söylemek, bir şey göstermek istiyorsan gösterelim. Yoksa kapat.
Yok, yeterli.
Tamamdır. O zaman beyler teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.